Zor modda gerçekleştirilen Dünya Şampiyonası'nda rakibimizden alev toplu bir mızrakçı saldırısı geldi. Bence mest olacaksınız diye düşünüyorum. Üst taraftan havana okçuları tanklatıp alev fırlatıcısını gönderdi. Alev fırlatıcısı havanı alırken hemen görünmezlikleri atıp ağır savunma bölgesine alev topunu yapıştırdı ve bölgeyi komple temizledi. Kalan bir tek seken top var arkadaşlar. Üst taraftaki alev fırlatıcı yavaş yavaş savunmaları temizlerken koruyucusunun olduğu etaptan hemen bir balon gönderimi yapıyor ve buradaki seken topu rahatlıkla temizliyor. Aynı zamanda kasırgayı da aktif etti. Şimdi mızrakçılar sahneye girdi. Mızrakçılar alt taraftan ilerlerken monolit etabında bir iskelet büyüsü kullandı. Buradaki iskeletler monoliti tanklıyorlar. Hapşırık da şu an göndermiş olduğu şeyle birlikte tanklama yaptı. An itibariyle monolit indi. Sol taraftan bir kraliçe gönderimiyle birlikte merkez etaba gönderilen golem, duvar kırıcı ve barbar kral görüyoruz. Ordu an itibariyle birleşti arkadaşlar. Üst taraftaki alev fırlatıcıyı unutmayın. Hala verim veriyor. Merkezde bir öfke atıldıktan sonra barbar kralın özelliği basıldı. Mızrakçıların belediye binası menzili açıldı. Bu noktada klan kalesinden gelen buz tazısı birazcık askerleri oyalamaya çalışsa da belediye binası mızrakçılara hasar veriyor. Şifacılar arkadan canlıyor arkadaşlar. Belediye binasında bir dondurma kullanılıyor. Kraliçe sol taraftan giderken kraliyet şampiyonu desteği de görmekteyiz. Mızrakçılar belediye binasını indirdi. Süper minyonlar alev fırlatıcıdan çıktı. Şu an kaya saçar hasar vuruyorlar. Mızrakçılar cehennem etabında burada kraliyet şampiyonunun tilkisi ve görünmezlik sayesinde ilerleyişini sağlarken mızrakçılar savunmayı tanklayıp kraliyet şampiyonunun da oradaki savunmaları ayıklamasını sağladı. Eline sağlık.